Herkese merhaba. Bugünkü konuğum Murat Erdör, namı değer Murat abim. Murat abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Vallahi bu ortamda harikayız yani.
Süper. İyi bakıyor muyuz sana?
Bir sürü, bir sürü arkadaş var, kameralar falan. Çok ışıltılı dünyalar. Çok hoşuma gitti ya. <laughs> Vallahi süper.
Tabii e, kameranın önü güzel ama kameranın arkası daha zor.
Sağ olsun arkadaşlar.
Eyvallah. İyiyim sana.
Sabahtan beri emek veriyorlar.
E, süper. İyi bakıyorsak sorun yok abi.
Abi her zaman. Teşekkür ederim.
Peki süper. Abi e, benim de çok merak ettiğim bir konu var. E, malum biliyorsun markaların dijital kimlik süreçleri. E, bu bir takım, buna hatta kamu şirketleri de bununla ilgili bir takım yatırımlar, içerikler üretiyor. E, tüzel şirketler de özel sektördeki markalar da yatırım yapıyor ama ben özellikle böyle ilk soruyu şöyle sormak istiyorum. Abi dijital kimlik nedir?
Hemen çok basit anlatayım. Google'a dijital kimlik ya da dijital varlıkta yazınca bizim T C kimlik çıkıyor, tamam mı? Ben o yüzden hep şey diyorum, digital identity. Yani Murat Erdör diye yaz abi. on saniyede çıkan sonuçlara bak. Bu adam hırlı mı, hırsız mı, doktor mu, avukat mı anlıyorsun. Dijital kimlik budur. Ve ben bunu çok önemsiyorum. Markalara, firmalara, ama biz de markayız. Bizler de markayız.
Doğru.
Yani işe girişte bir markayız. Yani çünkü sen işe giriyorsun, bakıyorlar.
Bir kur, kurcalarsın, bakarsın.
Ne bileyim, şirketlere bir iş şey yapıyorsun, bakıyorlar bu adam kimdir, markası büyük müdür, şu mudur. Yani herkes herkese bakıyor. Adam evlenecek, kayınpeder şey bakıyor, müstakbel kayınpeder bakıyor. Yani herkes herkese bakıyor. O yüzden iyi bir intiba bırakman lazım yaptığın işle alakalı. İyi intiba derken yani kime göre iyi, kime göre kötü bilemem ama görünmen lazım. O yüzden, o yüzden de görünür olmak ve yaptığın işlerin orada iyi şekilde listelenmesi çok çok değerli.
Süper. Peki abi e, markalara ve kişiye sağladığı avantajlar ve e, faydaları nedir?
Şöyle ifade edeyim. E, şimdi eskiden cep telefonu yoktu. İşte cep telefonu sahip olmak bir statüydü. Sonra çok herkese var şimdi cep telefonu. Yani hatta bazı insanların iki tane hattı, üç tane hattı var.
Hı hı.
Şimdi bir web sayfası, bir sosyal medya hesabı. Sosyal medya hesabı herkeste var ama iyi yönetemiyoruz. Yönetemeyen çok insan var. Ama artık bence web sayfası olması lazım. İşte bir takım Google'da aramalarda öne çıkacak içeriklerin olması lazım. Belki YouTube videosu olması lazım. Bunlar seni yüceltiyor, fiyatını arttırıyor. Yani fiyat arttırmaktan kastım, işe girerken de ciddi söylüyorum ya, bazen bana gülüyorlar. Abi işe başvururken de adam bir bakıyor. Twitter'da yaptığın iki yorum, işte orada Instagram'da paylaştığın üç şey.
Geliyor bazen başıma.
Değil mi? Yani orada bakıyor ya bu adam ya da bu kız. Ya bu evet ya bu şey değil ya, biz buna bu fiyatı söylemeyelim. Cidden algı yaratıyor. Algı.
Yani sen diyorsun ki algı çok mu önemli? Abi sen ben böyleyim şöyleyim diyorsun ama algı ne kadar kuvvetli? Algın kuvvetliyse itibar, kuvvet bunlar çok değerli.
Ne kadar itibar oluşmuş aslında.
Bunu da burada yapıyorsun, dijitalde yapıyorsun. O yüzden ne kadar iyi yönetirsen burayı o kadar güçlü çıkıyorsun.
Süper. Şimdi çok güzel bir şey söyledin. İyi yönetirsen dedin.
Evet.
Ee, bu önemli bir kelime. Ben soruyu şöyle birleştirip sormak istiyorum. Dijital kimlik e, oluştururken yani nasıl oluştururuz ve iyi bir dijital kimlik oluşturmak için nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi bir kere hemen onun altını çizeyim. Sosyal medyada bir şeye kızıp abuk subuk paylaşımlar yapmamak lazım. Onun altını iki defa çiziyorum. Bu siyasi olabilir, bu futbol olabilir.
Spor.
Ya ben misal yani bizim sektörden çok sevdiğimiz bir arkadaşımız üç sene önce yani bir futbol maçından sonra yani böyle sinkaflı küfürler falan.
Yardırmış.
Ya ben hala seviyorum o adamı ama hayatta iş yapamam onunla. Bir de bize küfür etmiş, tamam mı? <laughs> Ondan sonra yani bizim takıma. Ya şimdi olumsuz bir şey. Silemiyorum abi aklımdan yani. Hani bir şekilde ben fanatik değilim.
Kalıyor, kalıyor, kalıyor değil mi aklında?
E kalıyor, fanatik değilim ama şaş- şaşırdım yani.
Çok dikkat ediyorum ben de.
Tamam mı? Yani şaşırdım da yani. Yani bu adam, beyefendi adam nasıl küfürleri <laughs> etmişmiş. Ağzıma açık kaldı.
Abi spor bu. Her şeyi yaptırır.
Tamam mı? O yüzden bu tip toplara hiç girmeyeceksin. Bir. İkincisi, neye ön plana çıkartmak istiyorsun? Yani mesela Twitter hesabım var. Abi ben bakıyorum bazen bazı insanlara. üç sene önce paylaşım yapmış en son. Ya paylaşım yapmayacaksan ya kapat ya açma. Yani sıklık önemli, içeriğin önemli. Belki de biraz daha işi profesyonel hale getireceksen bir içerik planı yapman önemli. Yani haftada bir paylaşım mı yapacaksın? Hangi gün? Ne içerik paylaşacaksın? Yani paylaşmak için paylaşım da yapma.
Doğru.
Yani bazen çok böyle otuz tane şey paylaşıyor. Yani kayboluyor gidiyor. O yüzden bunları anlamak lazım. Biraz da bakmak lazım. Yani senin gibi adamlar, senin gibi markalar ne tip şeyler paylaşıyor? Türkiye ve yurt dışı.
Doğru.
Biraz benchmark almak ve kendine uygulamak. Bir de yani ben hep şuna inanıyorum. Yani başkası gibi olmana gerek yok. Kendin ol. Kendini nasıl iyi ifade edersin? Onu çalış. Bir günde olmuyor. Ama bir süre sonra oturuyor. Samimi ol. Yani mış gibi yapma abi. Buyum.
Bu.
Bu.
Olduğun gibi.
Aynen. Bunu yapınca kazanıyorsun bence. Çok çok değerli.
Süper. Çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ve Türkçe çok değerli. Hele de son hoşuma da gidiyor.
Doğru Türkçe, doğru Türkçe kullanmaktan bahsediyorsun.
Evet. Yani ben mesela bakıyorum. Ya bir garip garip yani o kadar da dikkatli değilimdir ama bakıyorum şimdi ya o D'ler, D'lar bilmem gerçekten artık yani böyle garip şeyler yani diyorum bu nasıl bir üniversite mezunu?
Ben çok dikkat ediyorum biliyor musun?
Yani üniversite mezunu derken yani bu öğrenmemiş mi? İlkokul beş bilgisi yani. Onlara dikkat etmek lazım. Artık çok değerli ve çok hoşuma gidiyor bu.
Bak, e, benim de bizim içerik ajansının direktörü çok bu konuda e, uyarıyor yazarken.
Hmm.
Ben de şimdi o hep baktığı için benim içeriklere mutlaka e, iki kere böyle bakıyorum.
Ya vallahi e, bunu da itiraf edeyim. Ben her hafta bülten gö- yazıyorum. İnsanlara gönderiyorum. Ya tabii maalesef bizim zamanımızda bu ezberci sistem olduğu için D'ler, D'lar, bazı şeyler. Vallahi Google'a bakıyorum. Yani bu bitişik mi yazılıyordu, ayrı mı yazılıyordu?
Ben de bakıyorum.
Çünkü e, yani Hem kendime olan saygım hem de insanlara olan saygımdan dolayı bakmak lazım.
Samimi söylüyorum. Aynen.
O yüzden onu altını çizelim.
Peki. Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Ee, bugün Murat abiyle dijital kimlik nedir? Ee, nasıl oluşturulur ve iyi bir dijital kimlik oluşturmak için neler yapmalıyızı konuştuk. Ee, ekstra beklemek istediğim bir şey var mı?
Ya ben şunu da ekleyeyim. O önemli bir şey. Ee, bazen insanlar diyorlar ki ya biz sizin gibi profesyonel değiliz. İçerik oluştur diyorsun, nasıl oluşturacağız? Vallahi oluşturabilirsiniz. Bu podcast olur, video olur, blog olur. Yani utanıyorsan yazı yaz, blog yaz. Ama bir şekilde bir şey üret.
Hı hı.
Yani hiçbir olmazsa da olmuyor. Ee, bir yerde olman lazım. Yani o Google'da indekslenmen için, görünmen için.
Hı hı.
O yüzden ya bu podcast'tir, video, yani ya çok süper kameram yok. Ya cep telefonu var. Allah aşkına bazı şeyleri ben kendi cep telefonumdan çekiyorum. Aksiyon al. Yani bekleme.
Doğru.
Aksiyon al.
Hareket et.
Bir de alışınca o utangaçlığı atıyorsun. Kendine geliyorsun. Kendine güvenin geliyor. Biz de yani anamızın karnında e, kam- kamerada doğmadık yani. Böyle ışıltılı hayatlarla gelmedik yani. Ama alışıyorsun. Konuşmayı düzeltiyorsun.
Doğru.
Anlatacağını kafanda tasarlıyorsun. O yüzden de bence başlayın.
Peki. Abi son olarak şimdi sen buraya bugün Me Consultancy olarak geldin.
Evet.
Ee, aslında bu konuda senin şu an zaten markalara e, yaptığın, anlattığın işler ve hizmetlerin içerisinde.
Evet.
Peki bu videoyu izleyen arkadaşlar, e, değerli insanlar sana nasıl ulaşabilir?
Abi işte deminden beri söylüyoruz. Murat Erdör yazın. <laughs> Ama yani bilgi et murat erdör nokta com ya da Murat Erdör yazsınlar. Her yerde varız abi.
Mutlaka çıkar, çıkarım karşına diyorsun.
Her masada varız abi.
Peki. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar bugün dijital kimlik nedir ve nasıl oluşur ve bu süreçte yönetimini konuşuyor olduk. Ee, Murat abiye teşekkür ederim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.